Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten Kur'an-ı Kerim derslerimize hoş geldiniz. Elmas Hocam, Esra Hocam, Hafize Hocam, Havva Hocam. Evet, bakayım başka kimler buradalar. Kadriye Hocam, Münevver Hocam, Özlem Hocam, Şeymenur Hocam. Cümleten hoş geldiniz. Sesim geliyor. Selamımı kimler aldı? Ekranımız tam değil mi arkadaşlar?
Evet hocam, tam.
Tamam, teşekkür ederim. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinde kalmıştık. Hazreti Musa Aleyhisselam ulul azim peygamberlerden birisiydi biliyorsunuz. Ona beşikteyken konuşma mucizesi var biliyorsunuz. Ölüleri diriltirdi. Bilhassa 4 ölüyü dirilttiği meşhur. Bunlardan işte Sam bin Nuh, Şeddat bin Ad, Masan bin Malan ve Beni İsrail'den bir çocuk bunları diriltmiştir. Anadan doğma kör olanları sağlamlar gibi gördürür. Bir cilt hastalığı olan baras illetini iyi ederdi. Eliyle hastaya dokunduğunda iyi olurdu. Eliyle meshetmek suretiyle hastaları tedavi ettiği için kendisine İsa-i Mesih denmiştir değil mi? Maide suresi 110. ayette de İsa Aleyhisselam'ın diğer isminin Mesih olduğunu az önce zaten söylemiştim. İsa-i Mesih yani eliyle meshetmek suretiyle hastaları tedavi etmesi için kullanılan bir tabir. Ali İmran suresi 49. ayetinde bildirildiği gibi kavminin yedikleri veya yemek üzere sakladıkları şeyleri de haber verirdi. Maide suresi 110. ayetinde bildirdiği gibi çamurdan kuş yapıp üzerine üfleyince Allah-u Teala'nın izniyle canlanıp kuş olurdu. Maide suresi 114. ayetinin bildirdiğine göre havariler içinde yiyecek bulunan bir sofranın indirilmesini teklif ettiler. Hazreti İsa Aleyhisselam ellerini kaldırıp dua edince ekmeği ve eti bulunan bir sofra inmiştir. İsa Aleyhisselam uykudayken yanında her konuşulanı ve yapılanı bilirdi. Ne zaman istese ellerini göğe kaldırıp dua edince o anda yemek ve meyveler önüne gelirdi. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinden birisi bu. Aynı şekilde Hazreti Meryem annemizin de değil mi öyle mucizesi vardı. Elini kaldırıp dua ettiği zaman o da yemekler ve meyveler onun da önüne gelirdi. İsa Aleyhisselam Yahudilerden Beni İsrail'in işte uzak olduğu halde, Yahudilerden uzak olduğu halde onların işte sözlerini ve gizli hallerini bilirdi.
Bunlar Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mucizeleridir. Evet, son peygamber bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ismi Kur'an-ı Kerim'de 4 yerde geçiyor arkadaşlar. 4 defa geçiyor Hazreti Muhammed ismiyle. Kur'an-ı Kerim'in 47. suresi de yine Muhammed suresi biliyorsunuz. Son peygamber Hatemül Enbiya, Ulul Azim peygamberlerden bütün insanlığa gönderilmiş değil mi? Bunların içerisinde cinler de var. Kendisine 18 bin alem değil mi? O tabir bile var. Kendisine Kur'an-ı Kerim verilmiştir. En büyük mucizesi biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim. Kur'an'da ümmü bir topluma gönderildiğinde bahsedilir. Hemen ÖSYM'nin şu sorusuna bakalım. Hazreti Muhammed'le ilgili Allahümme salli ala Muhammed bilgilerinden hangilerine Kur'an-ı Kerim'de değinilmektedir? Değinilmektedir diyor hocam. Dikkat et. Hangileri Kur'an-ı Kerim'de değiniliyor? Eşi Hazreti Ayşe'nin iftiraya uğraması, yani ifk hadisesi. Bununla ilgili bilgi var mı? Evet, Esra Hocam 3 dedi. İslam'a davet mektupları göndermesi. Esra Hocam, İslam'a davet mektupları gönderilmesi sence Kur'an-ı Kerim'de yer almış mıdır? Ümmi bir topluma gönderilmiş olması. Evet, cevabımız 1 ve 3 olacaktı arkadaşlar. Çünkü İslam'a davet mektupları gönderilmiş, doğru, ama bu Kur'an-ı Kerim'de yer almıyor. İşte ÖSYM'nin en çok yaptığı, evet, bizleri en çok kandırdığı sorulardan bir tanesi. Normalde bunların hepsi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili. Ama burada istenen Kur'an-ı Kerim'de değinilenini soruyor. Burada 1 ile 3 Kur'an-ı Kerim'de yer almış. Ama ikinci madde İslam'a davet mektupları göndermesi Kur'an-ı Kerim'de yer almaz. Evet, Hazreti Üzeyir Aleyhisselam, İslam alimlerinin genel görüşü bunun peygamber olmadığı yönünde. Üzeyir, Lokman, Zülkarneyn Aleyhisselam'ın peygamber olmadığı yönünde dersimizin başında söylemiştik değil mi? Bunlar Evliyaullah'tan yalnız onu söyleyelim. Allah dostu isimleri Kur'an-ı Kerim'de geçtiğine göre bunlar önemli şahsiyetler. Kur'an'a göre Yahudiler Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ı ne yaptılar? Allah'ın oğlu olduğunu iddia ettiler. Kur'an'da bu durum Hristiyanlıkta Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğunu kabul edilmesine benzetildi ve şirk kabul edilir biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ın ismi Tevbe suresinde geçmektedir. Evet, Kur'an-ı Kerim'de ismi Tevbe suresinde geçiyor. Az önce birazdan Tevbe surelerde buna değineceğim. Kur'an'da 100 yıl yaşadıktan sonra ölüp tekrar diriltildiğinden bahseder. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ın yeniden yaratılışa örnektir Hazreti Üzeyir Aleyhisselam.
Hemen ÖSYM'nin şu sorusuna bakalım. Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerin Allah'ın oğlu olarak niteledikleri bildirilen kişi hangisidir? Evet, cevap Hazreti Üzeyir Aleyhisselam. Yahudiler onu Allah'ın oğlu olarak nitelemişlerdir. Hazreti Lokman Aleyhisselam, İslam alimlerinin genel görüşü peygamber olmadığı yönünde ama ismi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Kur'an'da Hazreti Lokman Aleyhisselam'dan Lokman suresinde bahsediliyor. Allah tarafından Lokman'a hikmet verildiği belirtiliyor. Oğluna verdiği öğütler anlatılıyor. Kur'an-ı Kerim'de oğluna yönelik olarak yavrucuğum, yaptığın iş iyilik ve kötülük bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa ve bu bir kayanın içinde veya göklerde yahut yerin derinliklerinde bulunsa yine de Allah onu senin karşına getirir şeklinde ayeti kerime var değil mi arkadaşlar? Burada Lokman Aleyhisselam oğluna nasihat ediyor. Bir hardal tanesi ağırlığında da olsa iyilik yapıyor değil mi? Bu boşa gitmez. Ayrıca küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenmiş, övünüp duran kimseleri asla sevmez şeklindeki öğüt de yine Lokman Aleyhisselam'ın oğluna verdiği öğütlerden birisi. Evet, Hazreti Lokman Aleyhisselam Allah'ın veli kullarından, güzel konuşan, hikmet sahibi, salih bir kişiydi. Kur'an'da ondan övgüyle bahsedilmektedir. Davut Aleyhisselam'ın zamanında yaşadığı düşünülüyor. Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam, bu da yine İslam alimlerinin genel görüşü peygamber olmadığı yönünde. Kur'an'ın Kehf suresinde adı geçiyor. Allah'ın yardımıyla doğuya ve batıya büyük seferler yapmış. Evet, savaşçı bir kimliği olan bir peygamber ya da bir Allah dostu diyebiliriz. Bu seferler sırasında Yecüc ve Mecüc'ü engellemek için bir set inşa etmiş. Hatta bu Yecüc Mecüc'ün işte Türkler tarafından Türkleri onlardan kurtardığı yönünde bazı rivayetler de var. Ama ben uydurma olduğunu düşünüyorum. Yani Türk lafını araya sıkıştırmışlardır diye tahmin ediyorum. Şimdi Yecüc ve Mecüc'ü ama engellediği kesin bu. Engellemek için bir set inşa ettiğinden Kur'an-ı Kerim'de çünkü bahsediliyor bu. Zülkarneyn Aleyhisselam evet Yecüc ve Mecüc'ü engelleyecek. Biliyorsunuz kıyamet alametlerinden birisi de bu. Yecüc ve Mecüc ne yapacak? Bu seti aşıp dünyaya dağılacaklar. Kehf suresinin 86. ayetinde bakın Rabbimiz ne buyuruyor? Nihayet güneşin battığı yere varınca onu kara bir balçıkta batar gibi buldu. Orada bir kavme rastladı. Bunun üzerine biz ey Zülkarneyn onları ya cezalandıracak veya haklarında iyi davranma yolunu seçeceksin dedik. Evet, Kur'an-ı Kerim'de güneşin battığı yere giden kişi kimmiş hocam?
Zülkarneyn Aleyhisselam, bu tabir Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Kur'an'da güneşin battığı yer olarak evet oraya Zülkarneyn Aleyhisselam'ın gittiğini ve orada bir kavme rastladığından bahsediyor. Hemen ÖSYM'nin şu sorusuna bakalım. Kehf suresinde doğuya ve batıya seferler yapan ve Allah'ın kendisine güç verdiği bir kişiden bahsedilir. Yaptığı seferlerin birinde karşılaştığı insanlar bozgunculuk yapan azgın bir topluluğa karşı bu kişiden yardım isterler. Bunun üzerine o söz konusu topluluğun bulunduğu vadinin çıkışını erimiş demir ve bakırla kapatarak kendisinden yardım isteyenleri onlardan kurtarır. Bu parçada anlatılan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu kişi kim? Evet, ilk doğru cevabı Esra Hocam verdi. Tebrik ediyorum. Bu kişi arkadaşlar Zülkarneyn Aleyhisselam'dı. Evet, böylece Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberleri de bitirmiş olduk. Evet, şimdi Kur'an-ı Kerim'de sureleri işleyeceğiz. Evet, olmaz arkadaşlar şöyle yapalım. Dersten çıkalım. Bunu ayrı kaydetmiş olalım. Çünkü sureler tahminime göre iki video falan olacak. Hem böylece derste bölünmemiş olur. Onu izleyecek arkadaşlar da direkt hemen sureleri oradan takip etmiş olurlar. Hemen sistemden çıkalım, tekrar geri girelim, olur mu? Bana iş çıkmamış olur. O videoyu keseceğim, böleceğim falan filan. Onunla da uğraşmamış oluruz. Bunu böylece kaydedelim. O videoya da yeniden tekrar girmiş oluruz. Olur mu? Kimse bir yere ayrılmasın ama hemen tekrar bekliyorum.